Merhaba. Bu videoda Moodle sistemi üzerinde sınav oluşturma adımlarını inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle sınav oluşturmak istediğimiz derse geçiyoruz. Ders sayfasının sağ üst köşesindeki eylemler menüsünden düzenlemeyi açıyoruz. Hangi haftaya sınav ekleyeceksek ilgili haftanın altında bulunan yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle linkine tıklıyoruz. Açılan sayfadan sınav etkinliğini seçip ekle diyoruz. Öncelikle sınav için bir isim vermemiz gerekmektedir. Bunun için final sınavı diyebiliriz. Eğer istersek tanıtım alanına sınavla ilgili birkaç cümle yazabiliriz. Sınav oluştururken belirleyeceğimiz en önemli kriterlerden birisi zamanlama ayarlarıdır. Zamanlama ayarlarında sınavın hangi gün ve saat kaçta başlayacağı, hangi gün ve saat kaçta biteceğini belirtmek zorundayız. Örneğin bu sınav 13 Haziran 2020 saat 15'te başlasın. Ve sınav 13 Haziran 2020 saat 15.30'da son bulsun. Bu durumda sınavımız için toplamda yarım saatlik bir zaman aralığı bırakmış olduk. Öğrenciler saat 15.00 ile 15.30 arasında sınava katılabilirler. Fakat şunu unutmayalım, 15.29'da sınava giren bir öğrencinin sadece 1 dakika zamanı olacaktır. Sınavımızın başlangıç ve bitiş saatleri arasında yarım saat bulunmasına rağmen biz sınavı daha kısa tutabiliriz. Bunun için de zaman sınırı eklemeliyiz. Örneğin sınavımız sadece 20 dakika sürsün. Bu durumda saat 15'te sınava giren bir öğrenci 15.20'ye kadar 20 dakika içerisinde sınavını bitirmek zorundadır. Veya 15.25'te sınava giren bir kişi toplamda 20 dakika süresi olmasına rağmen 15.30 sınırından dolayı sadece 5 dakika sınavda kalacaktır. Yaptığımız bu ayarlara göre sınavımız yarım saatlik bir zaman diliminde sadece 20 dakika sürmektedir. Süresi dolan bir öğrenci için sistem nasıl davranacak? Bunu süre dolduğunda seçeneği ile belirleyebiliriz. Burada 3 farklı opsiyon karşımıza çıkmaktadır. İlk opsiyonu, yani açık uygulamalar otomatik olarak gönderildi işaretlersek öğrencinin yarım kalan sorusu, yazdığı kelimeler varsa onlar kaydedilerek sınavı otomatik olarak sonlandırılır. Birinciyi seçelim. Not alanında not kategorisi geçme notu bulunmaktadır. Bunları değiştirmeyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu tekrar uygulama iznidir. Limitsiz yazdığı zaman öğrenci verdiğimiz zaman aralığında istediği kadar sınava dahil olabilir. Burada öğrenciye limit verebiliriz.
Örneğin öğrenci sadece bir kere sınava katılabilir veya iki kere katılabilir diyebiliriz. Veya istersek limitsiz diyebiliriz. Bu durumda öğrenci istediği kadar sınava girebilir. Eğer öğrenciye birden fazla kez sınava girme hakkı verdiysek öğrenci hangi nota sahip olacak? Bunu notlandırma yöntemiyle belirliyoruz. Öğrenci 3 kez sınava girdiyse geçerli notu en yüksek not mu olsun, 3 sınavın ortalaması mı olsun veya ilk girdiği sınav mı olsun yoksa son girdiği sınav mı olsun diye belirleyebiliriz. Ama bir kere izin veriyorsak zaten bu opsiyon karşımıza çıkmayacaktır. Burayı 1 olarak bırakıp her bir öğrenci için sadece bir kere sınava giriş hakkı verebiliriz. Soru davranışı alanında soruları karıştır seçeneğini evet yapabiliriz. Bu durumda sınavdaki her bir soru öğrenciye karışık sırada gelecektir. Seçenekleri incele menüsünde ise sınavda açık veya kapalı olan durumlar belirtilmektedir. Seçenekleri incele alanındaki tüm opsiyonları işaretsiz bırakmamız gerekir. Aksi durumda sınav esnasında veya sınav sonrasında öğrenciler verdikleri cevabın hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu görebilir ve henüz sınava girmemiş başka kişilere bunları iletebilirler. Bu sebeple buradaki opsiyonların işaretsiz kalması önemlidir. Tüm opsiyonlar işaretsiz olduğu zaman öğrenci sınavdan kaç aldığını da göremeyecektir. Bu yüzden buradaki tüm işaretleri kaldırıyoruz. Sınav tamamen bittikten sonra diyelim ki öğretim elemanı sınavdan bir saat sonra veya daha ileriki bir zamanda sınav notlarını açıklamak istedi. Bu durumda sınav devam ederken değil, sınav tamamen bittikten sonra sınavı düzenle deyip sınav bittikten sonra alanındaki puanlar opsiyonunu işaretleyebilir. Bu durumda öğrenciler sınavdan aldıkları notları görebilirler. Burada başka bir değişiklik yapmadan kaydet ve derse dön diyoruz. Sınavı kaydettikten sonra sınav verdiğimiz tarihte otomatik olarak başlayacaktır. Bizim bu sınav için 13 Haziran saat 15.00 sınavın başlangıç saatidir. Eklenen sınava tıkladığımız zaman sınavla ilgili bazı bilgiler gelmektedir. Bu bilgilere sınava soru ekleme videosunda ulaşabilirsiniz.